Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugün güncel enerjimizi kahve falından başlayacağız. Yani sizin genel durumlarınız, ikili ilişkileriniz, kafanız niye e, şu anda meşgul ise onlarla alakalı güncel enerjiler olacak. Durumlar, aile faktörleri, ikili ilişkiler, e, para konuları, sağlık konuları, artık niye e, alım satım döngüleriniz, her ne varsa bütün enerji akışını buraya aktarıyorum. Zamanlı zamanlı bir zamanlı ve zamansız bir açılımdır. Ne zaman ben sizin karşınıza denk gelirsem bu açılım sizlere özel olacak arkadaşlar. Yapmanız gereken şeyler abone olup tüm bildirimleri tıklamak ve benden her daim haberdar almanız. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi yapmanız gereken şeyler, gözlerinizi kapatın. Ne niyetiniz varsa onu dilemeniz yeterli. Aklınızdaki kişiye sevgi, sevdiğiniz, almak istediğiniz bir vurgu, değişime gitmek istediğiniz bir süreç, artık ne varsa bunu niyet enerjilerinize yükleyip ne istiyorsanız bana onu aktarabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi enerjimize geçelim. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarıma özel niyet ederekten bu açılımı yapıyorum. Bütünün hayrına olsun diyorum ve uyanı alın arkadaşlar. Uymayanı evrene gönderin. Arkadaşlarım, burada sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. Ailede beş kişi olan arkadaşlarım, yani aile faktörlerinde belki beş kişilik bir ailesinizdir ya da beş kardeşlik bir döngünüz vardır. Ya da e, şu anki tam e, durumunuzda böyle beşli vurgularda diyelim o zaman e, beklediğiniz bir süreç var arkadaşlar. Çok üzüldüğünüz bir konu var burada. Bu konu ne derseniz okul, atama yahut ya da beklediğiniz bir sürecin hala daha gerçekleşmemiş olması sizi gerçekten olumsuz etkilemiş. İş konuları olarak odaklamak istiyorum bunu. Ee, bazı arkadaşlarımız e, şöyle vurgularsam, anahtarlı süreçleriniz var. Almak istediğiniz araba olabilir ya da arabanız varsa ufak bir kaza atlatmış olabilirsiniz. Artık o arabayı binmek değil, daha farklı araba tercihine gitmiş olabilirsiniz. Daha e, değişime gitmek istiyorsunuzdur. Anahtar figürü, figürü şöyle de vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Ev alım satım işleriniz varsa ya da şu an bulunduğunuz ortamda hani kendinize ait bir ev vardır ya da kiradasınızdır. E, temelden bir işe girme ya da tam tersi e, küçük bir köyünüz ya da kasabanız varsa burada bir yapılandırma, yani bir e, kalkınma gibi, kalkışma gibi ansızın hani şuraya bir ufak bir ev yapayım, en azından şöyle olsun. Yani bir ev e, figürü var ya da hiç satılmayan bir eviniz varsa anahtarlı bir vurguda o evin ansızın satılacağınıza Satılı, satışa çıkacağını örneklemek istiyorum. Ee, ev almak isteyen arkadaşlarım e, birazcık çabalamasını bek-, e, görüyorum. Çabalamışsınız. Beklediğiniz bir para mevzusu var. O mevzudan sonra alacağınız bir iş kurma ya da anahtarlı taşınmaz bir şey alma gibi bir durumlara girebilirsiniz. Şuradan bakıyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın her şey çok güzel giderken ikili ilişkilerinde özellikle bazı pürüzler çıkıyor. Evet, şüphelenmişsiniz ama konduramamış olan olduğunuz süreçleriniz olmuş canlarım. Bu süreçlerden geçmiş olabilirsiniz, üzülmüş olabilirsiniz. Ee, ne kadar çok üzülürseniz üzülün, bazı olaylar yaşamışsınız. Yine de iyi ki ben bunu yaşamışım döngüsüne gideceksiniz. Neden? Çünkü P, I, bakın P, I, N, A harfleri, R harfleri olan arkadaşlarım. Aynı zamanda E, S, R, A harfleri olan arkadaşlar. Şuradan bakıyorum. İkili ilişkilerinizde, e, ikili ilişkilerinizde M, E, H, T harfleri olan arkadaşlarla beraber e, hayatınızda olan kişiler olabilir, düşündüğünüz kişiler olabilir, ortak arkadaş vurgunuz da olabilir tabii ki de. E, bir şey duyacaksınız. Yani nasıl olur bunu bana yaşatır gibi. Hani biraz sıkıntılı bir süreç var dedi burada ikili ilişkilerle alakalı. Duygusal bir yol ayrımına gitmiş olabilirsiniz ya da e, sizin istediğiniz bir döngü ya da sizin istediğiniz bir kişi vardır. O kişinin başka bir insanla birlikte olduğunu öğrenip hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Sağlık sektörüyle alakalı, sağlık sektöründe çalışan doktor olur, hemşire olur, e, hasta kabul olur. Yani artık üç fonksiyon olarak vereyim ya da hastalık hastanede e, çalıştığını vurgulayan bir olay var burada bazı arkadaşlarımızın. Belki bu siz de olabilirsiniz. Belki aklınızdaki kişi de olabilir. E, İşlerle alakalı bazı süreçleriniz olabilir. Bazı arkadaşlarımızın görüştüğü insanlar, e, zarar görmeler, dedikodular vesaire bazı sebebiyetler vermiş olabilirsiniz. Ya da aynı iş fonksiyonlarında çalışan bir döngüye gitmiş olabilirsiniz. Bir haber bekliyorsunuz ondan. O yani aklınızdaki kişi varsa, böyle bir haberiniz varsa, hastanelik bir vurgudan belki hiç e, ikili ilişkileriniz olmasa bile sağlık sorunlarınız varsa sık sık hastaneye gidip gelen bir döngüye gitmişsinizdir. Orada arkadaş edinmiş olabilirsiniz. Destekleyici bir döngüye gideceksiniz. Daha sıkı fıkı, daha böyle e, e, istediğinizi elde etme döngülere gitme enerjisi görüyorum burada. Şimdi şurada görüyorum. E, hiç ummadığınız bir yerde e, bir şekilde vücudunuzu e, gezen bir ağrı hissedebilir. E, ve bundan dolayı Ya sizin döngünüz olabilir ya da etrafınızdaki bir kişinin döngüsü olabilir. Tedavi ama böyle ışınlı bir tedavi olabilir. Sağlık sorunlarıyla alakalı. Bundan dolayı biraz sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar ya da yaşayan arkadaşlarımıza destek olabilirsiniz ya da öğrenebilirsiniz. Şimdi üç vurgula, vurgulamak istiyorum. Uyanı alın. Ee, bazı arkadaşlarımızın aile hayatıyla alakalı e, mahkeme döngülerinizin olduğunu, bitişlerin ve tekrardan tekrardan bakın başlamaya gitme. Tam biterken o sürecin uzaması ya da tam tersi o sürece girmeden tekrardan başlama ya da girdikten sonraki döngüde affetme enerjisinde bulunma gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Ailede, eğer evliyseniz ailede problemlerinizin olduğunu, yani eşinizin ailesi olabilir e, yahut para konularıyla alakalı sıkıntılarınızın olduğunu, böyle çekememe, her şeyi farklı anlama, farklı anlatılma, hani e, siz önde değil de ailesi ön planda gibi bir durumlar söz konusu var burada. Şuradan bakıyorum. Burada böyle okul döngüsü var. Öğretmen olabilir e, yahut böyle e, öğretmen olabilirsiniz ya da öğretmenli bir vurgu. Tanışacağınız kişi olabilir. Ya da e, şöyle söyleyeyim, okul gibi, eğitimci gibi bir karakter olduğunu görüyorum. Ya da siz de olabilirsiniz bu. Bazı şeyleri beklemeye almışsınız ya da görüştüğünüz kişi böyle rütbeli, asker, polis gibi bir döngü de olabilir. Ee, ama iki hane görüyorum burada. Belki sizin haneniz vardır. Belki de o kişinin hanesi vardır. İkilemde kaldığınız bazı olaylar olmuş olabilir. E, tartışmalar olmuş olabilir. Eğer ki bakın burada böyle e, bazı olayların e, yüzleşmeye gitmiş olabilirsiniz. Sırların ortaya dökülmesi gibi, e, telefon iletişimle alakalı birçok şeyi ortaya çıkartma gibi döngüler var canlarım burada. Özellikle boğa burcu arkadaşlar e, var ise izleyen arkadaşlarım da yükselen de olur, normal burcunuzda olabilir. İzleyen ya da aklınızdaki kişi ise böyle boğa burcu özellikle bakın arkadan iş çevirmeler. Eğer aldatıyorsanız ya da aldatılıyorsanız bunu öğrenmeye gitmeniz gibi durumlar olacak yakın bir vurguda. Bunu öğreneceksiniz. Hadi bakalım. Tamam bakalım. Aa, döktüm ya ben. <laughs> Göze bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kahveyi döktük. Şöyle yapalım. Hemen peçete reklamı da yapalım şöyle. Evet, şimdi şöyle yapalım.
Tabağı çok fazla e, genel olarak aktarmak istemiyorum. Zaten hani kahvede hepsini birebir aktardım. Tabakta avukatlık bazı olaylar, avukat tanıdığınız birinden destek alabilirsiniz. Ya da e, bir iletişimle alakalı ortak arkadaşlarınız olabilir. Özellikle bakın avukatlık bir vurgu var burada. Burada avukatlık bazı olaylarınızı öğreneceksiniz arkadaşlar. Avukat olma, ani bir avukata gitme, ani kararlar verme. Belki işinizden ayrılacaksınız, mahkemeye gitmek, iş mahkemesi olabilir. Burada bir isim gördüm. Yani isimler de vurgulamak istiyorum ama şu an çizildi tabii ki. E, kafada, e, kafanızda kocaman bir soru işareti oluşmuş. E, bir kişiyle alakalı. En yakın arkadaşınız olabilir. E, belki de hani görüşmeyi kestiğiniz kişiler olabilir. Z, E, L harfleri, I harfleri, R, A harfleri olan arkadaşlarım özellikle aklınızdaki kişi de olabilir bu. G, E, G, Ö, R, K, M falan görüyorum burada. İsim içerisinde olabilir. Sekizli vurgulara çok dikkat edin arkadaşlar. Sekizli vurgularda çok mutlu olacağınız bir haber gelecek. Arkasına aniden dönen insanların tekrardan size gelme enerjisinde olduğunu. Bakın burada bekleyen bir e, kaplumbağa var. Evlilik arifesinde olup da hala da adım atmadığınız, sürecin uzadığı ya da tam tersi e, e, ikili ilişkilerinizde evliliğe kadar giderken birden beklemeye alması, daha acele mi ediyoruz acaba gibi döngülerde bulunmuş olabilir. E, bakın burada beklediğiniz bir, e, üzüldüğünüz bir konu var. Mesela e, belki paranız gitmiş olabilir. Gözyaşı akıtmışsınız, dallanıp budaklanmış uzun zamanlar geçmiş olabilir ya da bir kişiye para vermişsinizdir ama o kişiden paranızı alma döngüsünü e, çok yavaş alıyorsunuzdur ya da daha hala alamamışsınızdır. Şimdi şurada aile görüyorum. Çocuklar, çocuk var arada. Hani biten bir evlilik var ama çocuk için devam eden bir süreç içerisine girmiş olabilirsiniz. Burada bir insanın mücadele ettiğini görüyorum arkadaşlar. Çabalaması gibi. Hani bu eğer ilişkinizi diyorsunuz ki hani sen bitirmeye çalışırken ben her daim yapılandırmayı, yani düzeltmeye çalışıyorum. Hatalarını affetmeye çalışıyorum. Artık ben de çok yoruldum. Ne istiyorsun gibi. Burada bir şiddet görüyorum arkadaşlar. Canınızı yakma, biraz tartışmalar, hani biraz dikkat edin diyorum. Ee, eğer geçmişinizdeki bir bağın karşınıza çıkma gibi bir döngüler var, korkular var, yüzleşmeleriniz var ve arada çocukların olduğunu görüyorum bazı arkadaşlarımın. Arkadaşlar şöyle yapalım. <clears throat> Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şuradan devam edelim. Şuradan şöyle yapalım.
Aklımızdaki kişi, güncel enerjiler, kahvenin devamı olsun. Genel bir açılım zaten. İzleyen ve dinleyen özel arkadaşlarıma niyet ederekten en derin bilinçaltı okumalarınızı yapalım. Şu anki döngüleriniz, ayrılıklar, barışmalar, süreçler nasıl olacak? Güncel enerjilerinizde neler varsa tek tek bize aktarsınlar. Şöyle yapalım. Keşke size doğru çevirseydim ama neyse, böyle daha rahat. Öyle çok kısa bir vurguda göz, gözüküyor. O yüzden hani alabildiğinizi alacaksınız artık. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Arkanızdan iş çeviren insanlar var arkadaşlar. Bakın özellikle izlendiğinizi görüyorum. Ee, kendinizi kapalı kutunun içerisinde hissediyorsunuz. Çok bunalmış, çok yorulmuş hissettiğinizi görüyorum. İki kişi arasında kalan bir insan görüyorum burada. Aklınızdaki kişi olabilir, siz olabilirsiniz. Ee, iki kişi arasında kaldınız, hayatınızdaki kişi olabilir, görüşmeleriniz olan kişi olabilir. Ee, belki de e, sık sık böyle görüştüğünüz bir iki arkadaşınızın e, arasında, yani çok samimi iki arkadaş vardır. Onun arasında açan insanlar vardır. Bunlarla alakalı süreçlere gitmişsiniz. E, aile, aile ile alakalı kan bağınız olduğu kişilerle e, sıkıntılara gideceksiniz. Kavgalar, gürültüler, mahkemelik olaylar. Biraz dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Bu aile derken kendi eşiniz olur, eşinizin ailesi olur, kendi akraba bağınız olabilir. E, sıkıntılı bir süreç var. Bir destek alırken köstek görmeyin demek istiyorum. Çünkü burada bir sıkıntı söz konusu olan arkadaşlarımız var. Şöyle bakıyorum. Ee, arkanızda sinsi insanların olduğunu, bakın böyle para konularıyla alakalı birine para vermiş olabilirsiniz. O paranın süreci ya da planlar arkasında yani gizli arkanızdan işler çevrilme gibi durumlar olmuş olabilir. Kobay olarak kullanılmış olabilirsiniz ya da olmuş olabilirler. Çevrenizdeki insanlar. Bakın çok önemli bir detay burası. Ee, alacak alım satım işlerinizde alırken paranızı e, tamamını alın ya da tamamen bir şeylere imza atarken aceleci tavırda tavır yapmayın. Çünkü acele, ne kadar acele ederseniz o kadar da sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yaşamış da olabilirsiniz. Canlarım şöyle bakıyorum. on dokuz vurgusu vardı bazı arkadaşlarımız için. Ee, her şey çok güzel giderken yüzükler alınmış, evlilik yoluna gidilmiş olan insanların bir sıkıntıdan dolayı böyle bir insanın kem gözü mü diyeyim, hani böyle e, laflar sözler mi diyeyim, ikinizi ayırmak, ayırmak isteyen insanlar mı diyeyim, böyle e, çok büyük sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Gözyaşları akıtmış olan arkadaşlarımı görüyorum. E, burada mücadele etmeyi bırakmıyorsunuz. Hala daha mücadeleniz elinde, elinizde. E, nazara çok geliyorsunuz. E, özellikle her şey çok güzel gidiyor. İki ilişki, yani mesela bir eve çıktınız ya da bir işe girdiniz. Hani o işe girdim demeye korkuyorsunuz çünkü bir sıkıntı olur düşüncesine gitmişsiniz. Çünkü bazı şeylerin yarım kaldığını düşünüyorsunuz hayatınızla alakalı. Şuradan bakarsam <clears throat> Ah, ah bir şey e, olacak. Yani o kadar güzel bir olayla karşılaşacaksınız ki. Mesela e, bir planınız vardır. üç, üç, bir kişinin görüşmesiyle üç kişiden bir e, akıl alaraktan ya da bir fikir alaraktan bir yola çıkma, bir mücadeleye gitme ya da bir evi paylaşma ya da ayrı bir eve çıkma gibi durumlara gidebilirsiniz. E, canlarım şimdi burada şekil değişikliğine gidebilir. Bazı şeyler hani saçınız kısaysa uzatabilir. Aynı zamanda fiziğiniz hani e, fiziğinizde bir sıkıntı görüyorsanız onu yap, yap, yaptırma, yaptırabilir. Ya da tam tersi kendinizi e, farklı bir döngüye sokma, yani kıyafet, dış görünüşünüzü değiştirme gibi e, ya da iç görünüşünüzü, yani iç bakışınızı değiştirme gibi olaylar var burada. E, etrafınızdaki insanları değiştirebilirsiniz. Arkadaş ortamınızda size zarar verenler, iyi, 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 <laughs> iyi, iyi dedim kaldım. İyi zamanlarınızda yanında olan, kötü zamanlarınızda yanınız, yanınızda olan insanları fark edebilir. Bunları elemeye gitmiş olabilirsiniz. Ee, sinsi bir insan var. Çok planlı, programlı bir şeyler oluyor. İş konusunda özellikle e, biriyle anlaşamıyor olabilirsiniz. Sinsi planlar içerisine girmiş olabilir sizler hakkında. Özellikle e, dünyanızı değiştirmek istiyorsunuz. Yani bulunduğunuz bir yer vardır, bir mekan vardır ya da bir eş figürü vardır. Evlisinizdir ya da tam tersi e, bekarsınızdır. E, örnek veriyorum. Eğer ki evliyseniz boşanma ya da ayrılma e, eşiğine girmiş olabilirsiniz ya da e, bir şeyleri öğrenmiş olabilirsiniz, bir plana girmiş olabilirsiniz. Elinizde bir koz var ama bunu kanıtlamaya gitmiş olabilirsiniz. Ya da tam tersi arkadaş çevrenizde ya da şöyle söyleyebilirim. Dünya, yani bekarsınızdır, evlilik niyetine girebilirsiniz. Yani evlilik adayına hani çok merak ettiğiniz, dünyama kimi alacağım, evlenebilecek miyim? Bazı olaylar var. Ee, özellikle dallanıp budaklanan e, döngünüz olmuş. Her şey çok güzel giderken e, etrafınıza çok müdahale eden insanlar olmuş. İkilemde kaldığınız süreçler olmuş. E, ikili ilişkilerinize çok müdahale eden insanlar, yani çok karışan insanlar var arkadaşlar. O yüzden fazla müdahaleyi istemeyin, yani çekmeyin üzerinize. Özellikle burada şey görüyorum ben, gitgelli süreçlerinizin, mücadelelerinizi e, almak isteyip bir şeyleri aceleye getirmenizi ve arkanızdan iş çeviren insanları görüyorum. Özellikle e, böyle e, yani ne bileyim evlisinizdir, eltiniz olabilir. Yani bir çekememezlik var, bir sinsilik var burada. Böyle gitgelli döngüleriniz var.
Ya da tam tersi e, görümceniz olabilir. Yani ya da ablanız olabilir. Yani artık bu, bu uyanı alacaksınız. Burada çok hayatlar var. Arkasını dönen bir insan var. Artık şey diyor, hani ben diyor önüme e, seninle gitmek istiyorum. Çok özlüyorum seni. İnternet üzerinden yazıştığınız kişiler olabilir. Bakın dikkat edin. E, belki farklı sosyal hesaplar üzerinden ayrılmış olduğunuz ya da sizden hoşlanan geçmişinizdeki bir bağdan haber geleceğini. Ee, <laughs> bir tane e, destekleyici bir arkadaşınız olabilir. Yani her zaman senin yanındayım diyen e, bir insan var. E, siz ona o gözle bakmasanız bile sizin her daim arkanızda, her zaman yanınızda olduğunu dile getiren bir insan bu. Özellikle canınız çok yanmış. Belki de her şeyinizi o kişiye anlatıyordunuz. E, canınız çok yanmış, e, çok acılar çekmiş olabilirsiniz. <clears throat> Rüyalarınız, uyku problemleriniz, e, psikolojik rahatsızlıklarınıza kadar giden süreçleriniz olmuş canlar. Şimdi şöyle bakıyorum. Dengeyi toparlayamıyorsunuz. Aklınızdaki kişinin ve kendi dengenizde bir sıkıntılar olduğunu, yani ilişkinizde biraz denge problemlerinin olduğunu, e, yani yasaklı bazı şeyler var işin içerisinde. E, nasıl gibi dediğimde, e, mesela sizin hayatınızdaki olan insan ya da onun hayatındaki olan biri evlilik olabilir. Yani evlilik gibi yasak, yasal olmayan karmaşık bir ilişki, kafanızı çok karıştıran bir döngü, karmaşık bir ilişkiye girmişsinizdir. Üçüncü kişilerin öğrenmesi gibi, duyumların olması gibi süreçler olmuş olabilir. Kendini geri çeken, korkan bir aklınızdaki kişi olabilir. Geçmiş döngüde de gelecekteki vurgularda. Şöyle bakıyorum. E, gitgelli döngüleriniz var canlar. E, plan yapıyorsunuz. Artık diyorsunuz ki o kadar çok yoruldum ki kafamı dinlemek istiyorum. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. E, bir tatile ihtiyacım var. Yahut hani birazcık uzaklaşmak istiyorum bu, bu şehirden, bu kentten, bu yerden gibi döngüler var canlar. E, ama sizi koruyan bir insanın olduğunu görüyorum. Askerimsi bir vurgu. Belki şöyle söyleyebilirim. Aileden gelen ya da döngüsel olarak kendinizi koruma kalkanı altına almış olabilirsiniz. Korktuğunuz bazı olaylardan ötürü. E, şuradan bakarsam ters attı direkt. Buradan bakalım. Evet, çok güzel. Destekleyici bir e, biri olacak. Yani eğer bir ayrılık yaşadıysanız yakın bir vurguda internet üzerinden ya da sosyal medya hesapları üzerinden e, bir mail yoluyla da bir yazışmalar görüyorum burada. Affetme enerjiler var. Aklınızdaki kişinin hala da aklında olabilirsiniz ya da e, acabalarınız var. Hayatında başka bir insanların olduğunu öğrenebilir. E, ciddi bir beraberliğe gittiğini öğrenmiş olabilirsiniz.
E, kestirip attığınız bir döngü var. Yani hayatta o bana gelmez. İmkansız ya. Benden nefret ediyor o insan dediğiniz kişiler bile geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. O derece yani. Neyse, güzel bir döngü. Kestirip atmışsınız ama bağı. E, asla gelmez, inanmıyorum falan gibi. Neyse, hayırlısı olsun. İş konusunda çok güzel bir döngüye gireceksiniz. Güzel para akışlarınızın olacağını ama gücünüzü elinize alacaksınız. Bir insan var iş yerinizde. O insanı birazcık dikkat edin e, döngüsüne sokabilirim size. Özellikle arkadaşlar yakın bir vurguda ölüm haberi almış olabilir ya da hastalık haberleriyle uğraşmış olabilir. Aynı zamanda bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Bu para kaybı, e, rahatsızlık vesaire hani gibi gibi çok, çok hayat var burada. Hızlı bir şekilde vurgulamak istiyorum. E, hamile bir bayan haberi alabilirsiniz ya da hamileliğinize bir sonlandırma gibi bir duruma gitmiş olabilirsiniz. Gidecek olabilirsiniz. E, arkadaşlar oh, kuvvetli bir döngü ve zafer elde edilen bir süreç e, sizi bekliyor. Artık bütün kapılarımı yani kapattım diyorsunuz. Çünkü ben o kadar çok hayal kırıklığına uğradım ki özellikle ilişkilerimde e, çok zararlar e, zarara uğradım. E, anlam veremiyorum diyorsunuz. Çok destek olmuşken arkasından bir süreç dediniz. Bir şeyleri taçlandıracaksınız. Belki bazı arkadaşlarımız kendi işini açmasına gitmişler. Sosyal medya hesapları üzerinden olsun ya da kendi döngülerini kurmak için kendi işlerini açma ya da bu işi açarsam benim için hayırlı olacak mı döngüsündesiniz. Ne kadar çok neyi planlıyorsanız kendi işinizle alakalı kesinlikle taçlandıracaksınız arkadaşlar. Güzel yerlere geleceksiniz. Peki sizin için hayırlı olacak mı? Tabii ki de olacak. Ee, sizde bu hırs ve azim varsa her şeye gidebilirsiniz. Ama birazcık aceleci davranmayın. Birazcık yavaş e, araştırarak hareket edin diyorum. Çok güzel bir döngü olacak sizler için. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Hoşça kalın.